Als Prime-Mitglied hast du Zugang zu tausenden Filmen und Serien.
Baksanıza. Böyle direkt atsam ne olur? Aa! İki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video, yeni güzel bir gün. Bugün hep birlikte TikTok Life Hacks'lerini çekeceğiz arkadaşlar. Yani Türkçesi hayat hileleri olmuş oluyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum, öpüyorum. Videomuzu beğenirseniz de beğenmeyi de lütfen unutmayın. Biz şu anda ofisteyiz. Takılıyoruz böyle. Alper'le Arda da burada. Bugün bana yardımcı olacaklar.
Hello.
Bu aralarda TikTok çok popüler. Gerçekten her yerde TikTok videosu görüyorum.
İnanılmaz ya.
Ve çok ilginç şeyler deniyorlar. Özellikle bazılarını çok merak ettim ve onları denedim. Yer çekimi kuvveti diye bir şey var. Evet, demek ki bu işe yarıyormuş. Evet, bir sonrakinde Alper'i de kırmadım. Benimle birlikte e, çekmek istedi bu TikTok'u. Dedi ki videona gelebilir miyim dedi.
Allah razı olsun, beni kırmadı.
Ben de kırmadım.
<laughs> Neymiş?
Burada şöyle bir şey deneyeceğiz. E, balonu, portakal kabuğunun suyunu balonun üzerine sıktığında balon patlıyormuş.
Hadi be.
Evet, yani ilginç.
Bence fake.
Patlatıyor. Bilmiyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Atıyorum.
Aa! Dur bir de sana sıkayım.
Evet.
Oha!
Evet, bir sonraki TikTok hackimiz kağıt üzerinde bir çıktı görüyorsunuz şu anda elimde. Bu bildiğiniz. Bakın, yağ gibi. Çok güzel kokuyor. Şimdi bu oldu, eridi hepsi. İpleri geçirelim. Bu iplerimizi e, eldivenden geçireceğiz. Da üzerine böyle bantla atacağım.
Senin için bu görevi üstlenirim.
Evet. Aa! Aa! Allah.
O bırak.
Dökülüyor.
Ben ne diyeceğimi bilemedim şu anda.
Şuraya bak şuraya.
O zaman bu fail mi sayıyoruz bunu? Şunun donmasını bekleyeyim mi?
En son çıkan şeyi merak ediyorum. Ba- bari bakalım ya.
Aynen tamam. Mumla temizleyin. Peki çıkacak hiçbir fikrim yok. Aa! Delinmiş ve bardağın içine akmış. Hmm.
Ne oluyor?
Üzülme aşkım, ben sana yine mum yaparım.
Çok istemiştim olsun diye.
<laughs> Korkuttu beni ya.
Fail oldu.
Fail olduk.
Başımızdan aşağı dökülüyor.
Donsun. Bu hack'i de ben buldum. Aa, delinmiş ve bardağın içine akmış. Hmm.
Ne oluyor?
Üzülme aşkım, ben sana yine mum yaparım.
Çok istemiştim olsun diye.
<laughs>
Şöyle yap şöyle.
Gözümün içinde şu an şey var.
Mum var.
Mum var.
Saçlarına var.
Ama içinde var, en önemlisi o. Bak. Gözlerimin içine bak.
Evet. Gözünün harbiden içinde mum var.
Seni seviyorum yazıyor. <laughs>
Biz bu mum işine girmeyelim diye sana sabahtan beri on iki kez ayrı zamanlarda söyledim. Bak bak şuraya bak.
O zaman biz en iyisi diğerine geçelim.
Sağlık olsun. Evet, ne yapacağız şimdi bu TikTok life hack'imizde?
Şimdi bu TikTok life hack'imizde Fanta'dan slime yapmaya çalışacağız. Fanta'yı böyle olduğu gibi bir slime'a dönüştüreceğiz. Şimdi şeyi izleteyim sana. TikTok'u. İçine tutkal döktü, sim döktü. Çalkalıyor.
Hadi be!
Jelibon gibi oldu ya.
Çok zor. Çok zor.
Çok zor. Bilmiyorum nasıl.
Sanki bana başka bir şeymiş gibi geldi. Fanta'dan daha koyu renkte gibi geldi. Ha.
Döküyorum tutkalı.
Uuu, çok güzel rengi. Böyle.
Patlayabilir.
Maşallah.
Patlayabilir.
Hayır.
Bak patlar ha.
Hayır lütfen. Daha yeni mumdan açamadık daha mumdan.
Şiş şiş. Hep bak görüyor musun? Şiş. Dur, dur.
Şişti.
Neyse ama.
Benden günah gitti diyorsun. Yani biz bunu açsak döksek ne, dökmesek ne ya?
Evet.
Dökelim mi?
Yani aslında
Bence bu, bu olmuyor arkadaşlar. Bence bu, bu yalan bir TikTok.
çok zor evet ya. Bence de fake fake.
Bu fake. Dıt. Bu olmadı.
Nope.
Açıyor musun?
Aa.
Ha.
<laughs>
Olmadı.